Aydın'ın Efeler ilçesinde itfaiye personeli kadın sürücünün trafik kazasına karışması meslektaşlarına hareketli anlar yaşattı. Kaza Aydın-Muğla Karayolu'nda yüz on iki acil çağrı merkezinin önünde bulunan kavşakta saat on bir sıralarında meydana geldi. Çin'e istikametinde seyreden ve kavşaktan dönüş yapmak isteyen Sevgi Polat idaresindeki araç kontrolden çıktı. Sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil önce orta refüje çıktı. Refüjdeki yön levhalarına çarpan otomobil yolun karşısında durabildi. Kazayı yara almadan atlatan Polat'ın bilgi vermesi üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Otomobilde büyük çaplı hasar meydana gelirken otomobilden kopan parçalar itfaiye ekiplerince yoldan toplandı. Polis ekipleri de olay yerinde güvenlik önlemi aldı.